Ahmet küçük bir mahallede yoksul bir ailenin çocuğu olarak büyümüştü. Çocukken ayakkabıları hep yırtıktı, okul harçlığını denkleştiremezdi. Ama o günlerde etrafındaki dostluklar sıcaktı. Arkadaşlarıyla aynı ekmeği paylaşır, komşular birbirine omuz verirdi. Yoksulluk vardı ama samimiyet de vardı. Yıllar geçti, Ahmet iş kurdu, şansı yaver gitti ve çok zengin oldu. Artık lüks arabalar, markalı kıyafetler, gösterişli evler hayatının bir parçasıydı. Ama farkında olmadan o da değişmişti. Eskiden beraber oturup çay içtiği arkadaşlarını küçümser oldu. Benim çevrem farklı artık diyerek eski dostlarından uzaklaştı. Bir zamanlar aynı sofrada ekmeğini böldüğü insanlara şimdi tepeden bakıyordu. Ama gün geldi, işler tersine döndü. Şirketi battı, mal varlığı elinden gitti. O çok sevdiği lüksler yok oldu. İşte o zaman fark etti. Parası varken yanında olanların çoğu çıkarı bitince kaybolmuştu. Eski dostlarının kapısını çaldığında ise hala aynı samimiyetle açılan bir kapı buldu. Ahmet o gün anladı. Para insanı değil, insanın içindeki karakteri büyütür ya da küçültür. Parayla dostluk değil, sadece menfaat satın alınır. Sağlam dostluklarımızı kaybetmeyelim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.